Karavan kampımızın gri atık su tesisatını yapıyoruz şu anda. Her 4 karavanda bir, yani 24 metrede bir böyle logar koyduk. Şimdi bunları da test ediyoruz. Evet. Arazi yaklaşık 150 metre. Çok güzel bir eğimle, tatlı tatlı bir eğimle gri atık suyumuzu bir baştan diğer başa iletiyoruz. Her şey kendi el emeğimiz. En doğru şekilde, en güzel şekilde bir karavan kamp hazırlıyoruz. Yandaki siyah ince boru da, bu da kullanım suyu için. Burada bir kuyumuz var. Kuyumuzdan hidroforla karavanların hepsine de su vereceğiz. Hem gri atık su hem sular olacak. En sonda da bir atık tankımız var. Oradan da arazöz gelip boşaltım yapabilecek.